Axsanjer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş online oynuyoruz. Yanımda Apo var. Ne yapıyorsun Apo?
İyi kanka. Yanıma gel, benim arabayı da bak.
Arkadaş yok lan, seninki orada kalsın kanka, sıkıntı değil.
Kanka sonra polis alıyor, iki yüz elli dolar veriyor ama.
Oğlum oradan olay mahallinden uzak ki. Şimdi arkadaşlar askeriyeye basıp F on altı ve tank alıp C J'in mahallesini basacağız.
Gel sen bunu sür ben bunu.
Oğlum nasıl tarayacağız o zaman? Kanka sen ölürsün ki.
Arabaya başa koyacağım ben oraya. Burada durmasın. Gelip alması zor oluyor kanka. Ya garaj yok.
Ya oğlum iyi misin? Koy buraya, biz alırız onu ya helikopterle helikopterle ya. Atla atla.
Ver ben süreyim.
İyi. F on altı misyon tank mı?
Fark etmez. Tank olsun lan. O daha güzel. Ya da F on altı sürek.
F on altı sürek.
Kanka nereye gideyim?
Git git, dur bekle, işaretliyorum.
Ha.
Şuraya. Askeri orada oğlum. Askeriyi niye göstermiyorlar acaba? Haritada gizli. Sağ yap. Kanka bekle, direkt girme. O kapı girişinde bekle bir. Orada bir tane şey var, adam var. Ben onun kafasına bir silah vurayım da.
Kanka o giriş bu giriş değil.
Tankı, tankı gördün mü? Kanka aynen, giriş ileride, giriş ileride.
Giriş bu giriş değil. Dur ben ben o girişe girerim bekle.
Burası şey yol, pardon. Yolu gördüm ya, o yüzden işaretledim.
Bak şurada giriş.
Heh tamam, ben bu görevi vardı, bunun görevini yapmıştım. beş yüz bin veriyor da arkadaşlar. Az vermişti. Kanka bunun görevi kolay ha, biliyor musun?
Hmm. Benim karşıya geçmem lazım.
Karşıya derken.
Kanka şu köprüye. Neyse şuradan inşallah bağlanma yeri vardır. Tamam Yusuf, girdik girdik. Ha, adam burada.
Dur bekle burada, bekle bekle, girme girme girme. Hadi bakayım, headshot'ı yersin, bas. Gir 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 gir. Kır kapıyı dümdüz. Niye kırmadı lan?
Kapı açıldı lan bize.
Oğlum otomatik kapı ya.
<laughs> Tank. Tank çıkabilir karşımıza.
Çünkü önümüzde tank olacak birazdan. Soldan mı girseydin? Kanka geri geri gel, soldan gir. Oradaki şey F on altı var. F on altıya alak en kötü. Arkamızda tank var. Bas bas bas. Tank olacak ha burada bir yerde. Arkamızdan sıkan ne ya? E, bak F on altı falan olacak şuralarda bir yerde.
Anlamadım ya. İleride kanka.
As.
Kanka Yusuf.
Oha tank geldi tank. Dur dur dur.
Tank geldi, çabuk çabuk.
Dur dur. İn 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 in.
Sen uçursana, ben uçuramıyorum onu.
Kanka koş bin bin oğlum, neyin artisti? Lan bin bin, öldürecekler bizi.
Tek kişilik mi?
Apo al arabayı, sen git kendine bir tane daha bul.
Tamam tamam.
Lan geldiler.
Sıka sıkıyorum. Hayır ben öldüm herhalde. Yok ölmedim, zırhlıya bindim de tank geldi.
Oğlum tank geldi de.
Tank benim içimden geçmeye geldi kanka, bana sıkıyor.
Lan bana odaklandılar Apo. Uf.
Of of efsane kaçıyorum. Kanka tank bana sıkıyor.
Evet arkadaşlar, ilk denememiz failed oldu. Şimdi ikinci denemeye geçiyoruz.
Sen patladın mı?
Patladım oğlum. Çıkar çıkmaz anında uçurdular beni.
Kanka benim arkamda tank var, onları fake'e getiriyorum.
Dur ben kendime bir araba daha çağırıyorum.
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
Oha ya. Hangisiyle gelsem? Zentorno hızlı.
I think we can do that.
Zentorno, Mekaniko. Oğlum niye F on altı oradan çıkmıyor?
I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's coming at you.
Apo.
Kanka kaçırdım F on altı. Hayır roket geliyor bana.
Oğlum zırt pırt geliyor böyle sağ.
Fakeledim birine.
Ciddi misin? İkinciyi de fakelersen.
Birini fakeledim, motor yanıyor. Üçüncüyü de fakeledim. Hayır biri daha geliyor.
Tamam kaç.
Dördüncüyü fakeledim.
Oğlum kaç artık lan ne?
Kanka bu F on altı yaşamaz, motorundan alev çıkar.
Kanka getir, biz onun şey yaparız.
Kanka ötmeye başladı, sistem hareket etmiyor. Patladım. <laughs> Efsane zevkli ama bak.
Oğlum biz hırs yaptıysak oradan girer alırız onu. Ben gireceğim aga, ben giriyorum gene. Zentorno'yla.
Kanka benim doğduğum yeri görüyor musun? <laughs>
Kanka arabanı çağırabiliyorsan çağırsan, mekanik var mı?
Bekle deneyeceğim de şuradan bir ineyim.
Oha arkadan giriş yapıp sinsi sinsi girebiliriz ha, hiçbir polise görünmeden.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Mekaniğim yok.
Aha seni gelip alayım mı?
Arabam koyduğumuz yerde. Dur taksi var mı? Taksi çağırayım.
Aa taksi çağır.
Aynen taksi çağırayım dur. Geliyorum hadi.
Kanka taksi çağır da. Taksi taksi gibi değil ki.
Ha.
Hızlı hızlı gitmiyor ha. X yaptım mı hemen ışınlamıyor.
Ya ışınlanmıyor mu?
Ya. Kanka ben basıyorum şimdi.
Neyse. Sen bas kanka, ben seni işaretledim, ben de oraya geliyorum. <laughs> Taksiyle yavaş yavaş da olsa. Yola çıkınca inerim kanka. Yola bir çıkak da doğan orta.
Oo headshot. üç yıldız.
Ya da kanka dur, taksideki adamı öldürürüm.
Şöyle de... Oha ölmemiş lan. Oğlum kafasına headshot diye de ölmemiş. Zentorno hızlı ya.
Yusuf taksi, taksiyi getiren adamı kapısına sıkacağım. Taksiyi alıp gideceğim.
Kanka tankı nasıl çalabiliriz?
Kanka kanka adamın çok yakına girince sana ateş edemiyor işte öyle.
Oha ya oğlum.
Genellikle araba arabayla değil de yürüyerek kanka tankı yürüyerek çalabiliyorsun genellikle.
Helikopter helikopter ne var? Oğlum ne yaptım göreceksin. Apo bu videoyu izle. Zaten.
Kanka ben taksi çağırdım, taksi de gelmiyor, ıssız diyor.
Oğlum ben dolaşıyorum dolu.
Üzgünüm diyor. Aa geldi geldi. İki dakika bekle usta. Ben şuraya bir çıkayım.
Apo ben böyle geziyorum gezmesine de.
Şimdi
Tekerimi patlattı ya. Oo, wow, wow, wow.
kanka ıssız bir ormanda tek başıma. Ölüm bile hani değil.
Ne yapıyorsun lan sen oralarda?
Kanka taksici çarptı gitti bana.
Os diğer tekeri de patlattı.
Ölüm hani
<laughs>
bir kez. Kanka taksi içimden geçti.
Oğlum bazuka mazuka atıyorlar lan, helikopter helikopter geldi.
Evet kanka bana da onları öldürdü zaten. Dört tane atlattım. İki, üç tanesi girdi bana. Dur ya ben polise yakalanayım alsın götürsün beni yemin ederim.
Kanka tank mank geliyor. Oo. Ben inerim abi, burada çatışırım. Kanka Leicester'a Leicester'ı arayıp kurtulabilir miyim sence?
Kanka beni polise öldürtüyorum ben de. Dene. Para var mı?
Var.
O zaman dene kanka.
beş yüz bin.
Why, hello, how you doing? How can I help?
At. Hadi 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 hadi.
Not now, sorry.
Polisler geliyor.
No, sorry.
Sorry diyor.
Kanka polis sesi geliyor
No
I'll
mu sana?
sorry.
scramble the signal for one minute.
Aa, arabada teklediler yemin bana. Tek vuruşta. Kanka bu böyle olmaz ki.
Lan ne ölmez adamlarmış lan bunlar. Lan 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 öldürdüler beni.
Dur polis arasın.
Apo imkansız buradan araba şey çalmak. Baksana oğlum. Sürü girdi. Oo, headshot. Arkadaşlar ikinci deneme de fail.
Oh.
O değil de benim arabaya kondular.
Gel lan.
Ben, senin sana verdiğim araba nerede?
Hey, uh,
İçerideydi o.
Aha, iki arabam da gitti. Diğer iki tane de G G.
what do you need, boss?
Adam kapı içinden pompalı vuruyor.
Some wheels? I can bring 'em round.
Bu ne ya?
Ne sandın oğlum?
Sen polisin de yani.
I wish I could help you.
Aha, polis el koymuş.
It's on the way.
Yaptım. Aa, bu sefer helikopter şeyin içinde değil lan, direkt dışarıda.
Yok arabam duruyor.
Aa, bir tane adam da geldi bana helikopterle çarptı.
Yükseldim, ben geliyorum.
Biri bana roket atıyor. Arabaya. Hayırdır oğlum sana? Kanka kaçtım. Araban çok dayanıklı kanka. üç roket yedi.
İçine ettiniz herhalde arabamı.
Kanka sağ kapının oralar böyle rok- roket hiçbir şey yapamamış kanka. Ama adamın uçan motoru vardı, onu patlattılar.
Geliyorum. on dakika.
Benim daha altmış üç kilometrem var.
Arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar FIFA'da hangi takım kariyeri yapalım?
Leipzig diyorlar oğlum. Sen ne istiyorsun Apo? Beşiktaş mı alacaksın?
Yok lan. Yok, bana Leipzig uygun da çok güçlü gelmez mi?
Yo. Sence Almanya'da o güçlü mü? Ben ilk sezon al o takımı.
Ha?
Ro- şey al, Messi al, defansa da Van Dijk al. Simüle et, yedinci olmazsa neyim? Sadece bu iki kişiyi al.
Kanka ben geldim bu arada.
Tamam bekle, ben de geliyorum. Çok sis var ya. Ajan on dört. Kanka sen gitmişsin.
Kanka ben roket yedim, zor zor geldim. Arabayı bilmiyorum şu an halini. Roket mermi izleri.
Oğlum benim araba yani. He, ayık ol.
Kanka bir de arabanın ön motorunu attılar roketi.
Arkadaşlar çok yakında P U B G ve Rainbow Six videoları da gelebilir.
Arkaya.
O yüzden takipte kalın.
Kanka senin daha var da sen çabuk geliyorsun.
Oğlum çok sisli lan. Hiçbir şey gözükmüyor biliyor musun? Çok gerçekçi. O yüzden nasıl odaklanıp sıkacak çok merak ediyorum. Taramalıyla mı geleyim, roket atarla mı?
Roket atarla gel de bana roket atma. Kanka sonra inip de bir arabanın haline bak.
Kanka o araba tabi oradan patlamadan çıkarsa bakarız.
Yok, arabayı bir köşeye sakladım böyle.
Apo al arabayı da.
Ama arabaya odaklanırsa sıkıntı olur.
Aynen. Kıyıma başlayabilirsin.
Bekle, arabayı bir köşeye sokayım ben bu arabayı. Görüyorum seni.
Dur lan dur.
İn bir aşağıya.
Aga helikopterin de kontrolü zor biliyor musun ya? F on altı olsaydı şimdi dümdüz taraya taraya inerdik.
Oraya inme oğlum.
Kanka lan adamlara bak. Lan lan ya.
Kanka araba bak roket ön sağ çamurlu. Gel gel bak.
Oğlum hiç belli olmuyor biliyor musun? Senin sesin gidiyor ya, çok şey geliyor. Hiç belli olmuyor Apo. Sesin gitti ha. Çok gidiyor geliyor.
Ve çekeyim izleyeyim. Abi çekilsene oğlum şuradan ya. Git lan. Git oğlum.
Lan oğlum o değil de bu ne biçim?
Çektim arabayı kanka. Aa adam geldi bir tane. Adam geldi.
Apo dikkat et, bana odaklanmasın ha. Dur ben kaldırayım.
Ya bana vuruyor ya. Öldürdüm kanka.
Dur bekle, buradan bir U dönüşü yapacağım. C J'in mahalleye taraya taraya gireceğim. Bir de C J'in adamları nerede lan? Oğuz.
Yağmur yağıyor ya.
Eve mi gitmişler oturmaya?
Ben bir kutu altına girdim.
Oha nasıl indim göreceksin Apo. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna böyle geliyoruz. <laughs> İkimizi de patlattım. Dur adamları nerede abi, ben merak ettim. Aga be, burayı hatırlıyor musunuz?
Kanka. Yusuf.
Eh.
Arabanın yerini biliyorum, sakladım gel. <laughs>
G T A San Andreas'tan kalmıştı be. Aga be buralar hep. Ulan be. Şöyle.
Neredesin?
Dur bekle, bir araba çalıp geliyorum. Ulan be.
Adam beni baltaladı kanka. Şunu öldürsene. Mahalledekini. Benim baltamı almış bana hava atıyor.
Ay Allah belanı vermesin. Ya abi çok sinir oldum şu an. Ne, ben nereye gidiyorum?
Aga hiç kontrol edilmiyor lan, araba kayıyor mayıyor. Bak bak. Abi şu ayara çok sinir oluyorum. Sağ yapıyorsun, sola.
Helal polis beyler. Öldürdüler polisler adamı.
Geliyorum. Oo, bu tayfa katliam. Polis molis gelmiş.
Hı hı. Yusuf gel gel.
Geldim Apo.
Arabayı buraya sakladım. <laughs>
Evet arkadaşlar, Apo'nun.
Bekle. Ah bin. Ah.
Neyse çık da bitireyim artık videoyu. Arkadaşlar görüyorsunuz C J'nin mahalle böyle değildi aslında. Niye böyle oldu lan? Aha, diğeri de onu öldürdü. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bize niye polis geldi?
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
PlayStation.